Arkadaşlar dört tane hisse analizini yaptığım, dört tane hissenin analizini yaptığım hisseleri sizlere sizlerle paylaşmak istedim. Bunlardan birincisi Petkim. Bu hissede dört seksen sekiz ile günlük kapanış yapan hissemizde dört yetmiş destek seviyesine kadar geri çekilmeler görebiliriz. beş yirmi ve beş seksen hedefi bu hissede bekleniyor. E, grafikte paylaştım oluşumda bunu bekliyorum. yirmi günlük hareketli ortalamanın üstünde gözüküyor bu hisse. Evet, elli günlük, yüz günlük ve iki yüz günlük de hareketli ortalamaları bu şekilde görüyoruz. E, buralarda e, çok az bir vakti kaldı. Hedefimiz beş yirmi ve beş seksen. İkinci hissemiz Polho, Polisan Holding. E, bu hissede bir müddettir e, yatayda. E, kapanış yine yirmi günlük hareketli ortalamanın üstünde. elli günlük hareketli ortalama üç seksen beşe tekabül ediyor. E, buralara kadar bir geri çekilme görebileceğimiz hissede yükselen trend çizgisinin aşağıdan gördüğünüz gibi kırılmadığını e, görüyoruz. Bu e, olumlu bu hisse için. E, biraz hareket yavaş olsa da yukarı yönlü hareketin devam edeceğini e, düşünüyorum. Burada da dört on beş, dört kırk, dört altmış beş, dört doksan beş ve beş kırk beş hedefleri sırasıyla izlenebilir. Bunda da üç doksan, üç seksen, üç yetmiş ve üç kırk destek bölgeleri üç yetmişin altına düşmediği sürece e, hareketimizin yukarı yönlü olacağını tahmin ediyoruz. Select, burada da yirmi günlük hareketli ortalamanın üstünde kaldık. on dört altmışın altında haftalık kapanış yapmadığı sürece on beş doksan, on yedi yetmiş, on sekiz yetmiş beş ve on dokuz doksan beş hedefleri sırasıyla takip edilebilir.
Bunları bir yere not aldığınız zaman e, ya buradan tam yükseliyordu, niye döndü demeyeceğiniz kademeler. Tekrar söylüyorum. on beş doksan, on yedi yetmiş, on sekiz yetmiş beş ve on dokuz doksan beş hedefleri on dört altmışın altında e, haftalık kapanış yapmadığımız sürece e, beklediğimiz hedefler. Diğer hissemizde Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Ee, burada da üç doksan üstünde yine yirmi günlük hareketli ortalamanın üstünde kapanış yapan hissede dört on beş, dört kırk, dört altmış beş ve dört doksan altı e, sırasıyla izleyeceğimiz e, direnç bölgeleri. E, yine bunda da üç kırk e, destek bölgemiz e, en alttaki e, üç yetmişin altında kapanış yapmadığımız sürece bu hissede de hedefimiz yukarı yönlü olacak. Analizini yapmamı istediğiniz hisseler olursa e, yorum kısmına yapma, yazmanız yeterli. Bu şekilde günlük e, kısa e, analizlerim olacaktır. Kanalıma abone olmadıysanız e, abone olup e, bu tarz anlık hisselerden de e, haberdar olabilirsiniz. E, yaptığım hisse yorumları e, kendi hisse analizlerim olup getirin, kesinlikle e, alım, satım e, veya tutma tavsiyesi değildir. E, kayıp ve yüksek risk içerebilir. E, o yüzden kendi e, riskinizi kendiniz almalısınız. Yeni hisselerde buluşmak dileğiyle herkese iyi geceler.